Değerli dinleyenler, Erkam Radyo'ya Siyer Mektebi programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz program sunucunuz Sami Zorlu ve kıymetli hocam İlam Akademi öğretim görevlilerinden Erhan Turan hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş gördük. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de sağ olun.
Hocam geçen hafta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenmenin öneminden bahsettik. Bu hafta da yine birileri tarafından böyle çok çarpıtılan bir konuyla devam etmek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Arap Yarımadası'ndan çıkmasını böyle farklı ithamlarla yargılayan insanlar var. Neden işte başka bir yerden değil de Arabistan'dan Peygamber Efendimiz çıktı, orada doğdu.
Başka yerde değil de.
Bu konuyu biraz tartışalım, bu konuyu biraz değerlendirelim istiyorum. Mutlaka hikmetleri, sebepleri var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap Yarımadası'ndan çıkmasının, oradan çıkmasının sebepleri nelerdir?
Tekrar hoş geldiniz diyorum ben de sevgili dinleyenlerimize. Şimdi hocam burada ısrarla söylenen şeylerden bir tanesi işte peygamberin Araplığı meselesi.
Evet.
Aslında herhalde bunu sormak istiyorsunuz. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir Arap topluluğu içerisinde dünyaya geliyor. Yani min enfusikum, içinizden ayeti kerimedeki işaretle azizun aleyhima anittum haris diye devam eden ayette içinizden bir peygamber. Yani niçin o bölgede o peygamber? Tabii bunu düşünürken önce devrin coğrafi yapısına bir bakmak lazım. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin kendisine verildiği dönem zarfında o bölgede medeniyet olmuş topluluklar var. Bir de bu medeniyetler içerisinde kalmış bir Arap topluluğu var. Bunları etraflıca düşündüğümüz zaman sanki soru biraz daha cevap bulmuş olur. Şimdi biliyorsunuz Hazreti Adem Aleyhisselam cennette yaratıldıktan sonra cennette Hazreti Havva validemizle yerleştirildikten sonra hani bir günah işlemişlerdi, bir kabahat işlemişlerdi. Bunun cezası olarak da yeryüzüne indirilmişlerdi. Hazreti Adem Efendimiz'i ta Seylan bölgesine, Hazreti Havva validemizi işte Mekke Cidde bölgelerine Cenab-ı Allah indirmişti. Daha sonra tabii tövbe ile Hazreti Peygamber'e de burada bir tevessül vardı, hatırlayacaksınız.
Hı hı.
Bu tövbe ile Hazreti Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva validemiz bugünkü Kabe'nin olduğu bölgede buluşturuldular. Yani Allah-u Teala onlara ikramlarda bulundu ve bir araya getirildiler. Daha sonra orada Cenab-ı Allah Kabe'yi yapmasını emretti Hazreti Adem Aleyhisselam'a.
Kabe'nin ilk inşası da Hazreti Adem Aleyhisselam'la burada başlamış oldu. Yani Mekke bu noktada bakıldığı zaman Allah-u Teala'nın tercih ettiği bir yer olarak, coğrafi olarak Hazreti Adem'le zaten işaret buyurulmuş. Ardından tabii bir Nuh tufanı vardı. Kabe kapanmıştı. Kumlar altında kalmıştı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam zamanına gelindiğinde Hacer validemizle birlikte o bölgeye tekrar gelinmişti. Daha sonra İsmail Aleyhisselam ile birlikte Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak emretti. Yani o kumlar altında kalmış yapının tekrar çıkarılması emrinde bulundu. Şunu söylemek istiyorum. Yani Arap bölgesi dediğimiz zaman daha başından itibaren, yani bulunduğu Hazreti Peygamber'in içerisinde bulunduğu dönemle birlikte daha insanlığın yeryüzündeki ilk ortaya çıkışıyla birlikte, yani Cenab-ı Hakk'ın yeryüzüne Hazreti Adem indirmesiyle birlikte o bölgeye bir iltifat var zaten.
Evet.
Yani bunun nedenliği, niçinliği tartışılmaz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın iradesidir o. O iradeyi biz neden öyle takdir etti deme hakkına sahip değiliz. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dönemine geldiğimiz zaman tabii konuşacağız. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi çıkarmasını, Hazreti İsmail Aleyhisselam'la birlikte yaptığı mücadeleyi konuşacağız. Baktığımız zaman o bölgede temel sahip, yani o yapıya, o coğrafyaya sahip etraflıca birkaç medeniyet var. Bunlardan birincisi Bizans medeniyeti var.
Evet.
Yani aslında Roma diye adlandırabiliriz bunu. Bizans medeniyeti var. Bir diğeri Sasani İran, bugünkü Sasani İran medeniyeti var. Diğer tarafta Yunan, yani Helenistik kültür var. Bir de orada çok az da olsa bir Arap topluluğu mevcut. Yani Arap Yarımadası ve Arap Yarımadası'ndaki o topluluk mevcut. Baktığımız zaman mesela bir Bizans'ın iç yapısına baktığımız zaman Bizans Hristiyanlığı kabul etmiş. Tabu Sempol dönemlerinden beri bir üstün Hristiyanlık algısıyla <clears throat> gelmiş bir algı var. Burada heva ve heveslerine hakim, kendi istediklerini din yapan ve daha çok din adamlarının sözünün geçtiği, krallara etki ettiği bir topluluk. Hristiyan yanlış da olsa bir Hristiyan kültürünün hakim olduğu bir topluluk olmuş. Konsüller oluşuyor. Bu konsüller de istedikleri gibi iman esasları belirliyorlar. İstedikleri gibi Allah'a ait olduğunu söyledikleri ya da İsa'ya ait olduğunu söyledikleri kitabı yazabiliyorlar. Yani kendi istediklerini kabul edip istemediklerini reddeden bir yapı.
söz konusu. İşte burada baktığımız zaman yerleşik bir ehli kitap algısı var.
Evet.
Hristiyanlık, ehli kitap algısı daha çok Bizans o medeniyete tesir etmiş ve onlarca sene oraya hakim olmuş bir yapı. Yani köklü, köklü bir Hristiyan kültürü var. Bu kültürde zamanla İsa Aleyhisselam'dan uzaklaşmış ve ona ait olmayan bir yapı oluşmuş. Yani sıfır milat kabul ederseniz onların ifadesiyle Hazreti Peygamber'in doğumunu 571, 40 yılda nübüvvet verildiği tarihi koyun, 610'lu yıllara kadar orada zaten bir kültür söz konusu. Bir diğeri tabii en çok dikkat çekilmesi gereken şeylerden birisi kralların Hristiyanlıkta kural koymada etkin bir rolü oluşmaya başlamış.
Evet.
Yani biraz kraliyet dini oluşmaya başlamış aslında. Bunun detayları çok geniş. Bu tabii bizim programımızı biraz aşar. Onu farklı konuşmak lazım. Bir diğer kültür İran kültürü, Sasani kültürü. Burada da Mazdekçilik var. Din olarak bunlar Mazdek dinine hakim. Yönetim de bunların elinde. Ve bu insanlar ahlaksızlığı ahlak edinmişler. Burada hani günümüz ifadesiyle çok ağır bir ifade ama söylemek gerekiyor. Ensest dediğimiz işte ahlaksızlığı anneyle kızı evlenme haline getirmiş. Yani adam annesiyle ya da adam kızıyla evlenebiliyor hale gelmiş.
Evet.
Artık her şeyin ortak olduğu, malda mülkte her şeyin ortak olduğu, hatta hanımın da herkesçe helal olduğu, kadının da herkesçe bir mal gibi helalleştiği bir dönem. Yani ahlaksızlığın zirveleştiği bir dönem olmuş. Bu Sasani bölgesi dediğimiz hele o İran kültürü Mazdekçilik hakim olmuş.
Hı hı.
Tabi orası da bir yapı olarak uygun değil. Altyapı olarak orası da müsait değil. Bir diğeri Yunan kültürü var. Helenistik kültür var. Burada akıl hakim, akılcılık hakim. Yani burada tabiri caizse felsefe ve felsefi okuma. Tabii günümüzde yapılan bazı felsefe Allah ve peygambere bağlı olarak düşünülenden bahsetmiyorum. Yani onları dışarıya bırakmış, Allah'ı ve peygamberi saf dışı etmiş felsefeden bahsediyorum. Dini saf dışı etmiş bir felsefe var. Bir diğeri antropomorfizm var burada. Yani mücessime dediğimiz işte Tanrı'yı cisimleştirme. Biliyorsunuz o mitoloji var.
Evet.
Mitolojide işte yarı beline kadar işte bir hayvan ya da bir başka varlık, belden yukarısı bir insanı temsil eden bir tanrılaştırma hareketi var. Bir putlaştırma hareketi var. Burada da bir putçuluk hakim olmuş. Bu haliyle baktığımızda tabii bunları niye söylüyoruz? İslam, Kur'an kendi muhteva içerisinde bakıldığında Üzerine gelecek olan, o ahkamı uygulayacak olan topluluk malum buna biraz hazır olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Ve işte burada Araplara baktığımız zaman, o coğrafyadaki Arap topluluğuna baktığımız zaman böyle çok büyük bir medeniyet olmaması, tabi biliyorsunuz onlar üzerine bir istila yapılmadı.
Evet.
Büyük istilalara uğramadılar. Çünkü çoraktı toprakları.
Evet.
Sadece ticaretle, ticari faaliyetlerle geçiniyorlardı. Bu yüzden çok da kalabalık, büyük bir millet olmadıkları için üzerlerine bir misilleme ya da bir istila yapılmadı. Onlar bundan biraz daha temiz kaldılar, nezih kaldılar. Yani bir Hristiyan, Sasani ve Yunan Helenistik kültüründen onlar biraz uzak kaldılar. Ancak orada da tabii putçuluk vardı, puta tapma vardı. Yalnız fıtri temsilleri tam kaybolmamıştı. Yani putçuluk vardı ama onlar Allah'a yaklaştırsınlar diye putları ilah edinmişlerdi. Yani aslında putçuluk dediğim şey Allah'ı devre dışı bırakma, saf dışı bırakma hareketi değildi orada.
Evet.
Orada Allah vardı ama bizim inandığımız Allah, onların inandığı Allah aynı Allah olmaktan çıkmıştı. Yani Kur'an'ın öngördüğü, Kur'an'ın vermiş olduğu tevhiddeki la ilahe illallah lafzı tevhidi, Hazreti Peygamber'in devamlı tebliğ ettiği kelime-i tevhidin Allah lafzıyla karşıladığı, müşriklerin Allah lafzıyla karşıladığı değildi tabii ki.
Evet.
Onların da yüklemiş olduğu anlamlar farklıydı ama diğer kültürlere baktığımızda bu daha temiz anlayış olarak.
Evet.
Bir diğeri kendi özlerini korumuştu Araplar. Yani baktığınız zaman onlar için böyle bir savaşmak, işte bir kan davası gibi bir davanın sonuna kadar gitmek, yani kabilecilik algısı, birbirlerine olan bağlılıkları, işte akrabalık bağlılıkları, kabilecilik anlayışı, her ne kadar böyle çok olumsuz bir takım vasıflarmış gibi görünse de oradaki cahiliye kültüründen Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber vasıtasıyla oradan bir medeniyet örneği ortaya çıkaracak.
Evet.
Yani böyle bir altyapısı ümmi olan, daha önce kitap okumamış, yazmamış, herhangi bir kitaba tabi olmamış, bağlanmamış bir topluluk içerisinden Cenab-ı Allah bir peygamber çıkardı ve bu peygamber de orada tebliğ faaliyetlerine başladı. Tabi buradaki ikinci unsur, dikkat çekilmesi gereken unsur Arapçanın oradaki varlığı.
Hmm.
Arapça biliyorsunuz yani belagat ve fesahatı bakımından çok tabii zengin bir dil.
Çok zengin bir dil.
Yani sadece tabiri caizse bir kelimenin işte sigalarıyla, müştaklarıyla, bablardaki oluşumlarıyla bazen hocalarımız derdi 300-500 anlamı var efendim bir kelimenin derlerdi.
Ya bir kelimenin.
Tabii çünkü biliyorsunuz harfi cerli vesaire kullanımları da koyarsanız epeyce bir yekün tutuyor.
Evet.
Buradan hareketle baktığımızda Arapça çok güçlü bir dil, belagatı çok güçlü, fesahatı çok güçlü. O dönemde tabii Arapların önem verdiği panayırlar vardı. Edebiyat panayırları, fuarlar vardı. Bu fuarlarda da onlar bu şiir yarışmaları yaparlardı. Edebiyat yarışmaları, okumaları yarışmaları yaparlardı. Baktığımız zaman zeminin münasip olduğu görülüyor. Yani daha çok orada bir altyapı olarak tevhide yakın olmasa bile, şirk de olsa diğer bölgelerde işte bir Bizans, bir Helenistik kültür ya da bir İran kültürü, Sasani kültürüden daha temiz bir, daha yakın diyelim yani temizden kastımız yakın olması bir kültür vardı. Bu kültürü Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'i içlerinden çıkararak Arapçanın da kuvvetiyle ayetleri inzal ederek o insanlardaki o olumsuz vasıflar, işte mesela uzun savaşlara sabredebilmeleri, cihad anlayışına, işte bir kızlarını toprağa gömüyorlardı diri diri, sebebi daha sonra bizim namusumuza söz ettirirdi.
Hı hı.
O da namus algısına döndürüldü.
İşaret ediyor.
Tabii ki cömertlikleri, ikramları zekata, sadakaya tebdil etti, döndürüldü.
Hı hı.
Bakıyorsunuz yine gelenlere hemen kapısında iki tane kuzusu varsa birini kesip ikram etme, işte kurban ibadeti gibi ibadetleri biraz kolay kıldı onlara.
Hı hı. Aslında İslam'ın bütün tebliğ ettiği özellikler vardı ama çok aşırı bir şekilde olduğu için biraz daha İslam diniyle dengelenmiş oldu diyebilir miyiz?
Hocam aslında şöyle bir şey var. Ta Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a kadar, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan da iki periyotta bölersek Hazreti Peygamber'e kadar orada buna haniflik diyoruz işte. Bir kültür var.
Evet.
Yani bir kültür var. Buradaki Arap karşılığı, Arap kelimesinin karşılığı birebir manada aslında ırkı karşılamıyor. Yani buradaki Arap'tan kastımız, Arap dediğimiz zaman buradaki karşılık aslında daha önce bozulmuş da olsa, ortadan kalkmış da olsa, tahrif edilmiş de olsa, yok edilmiş de olsa, üzerine putçuluğa da döndürülmüş de olsa, işte bir İbrahimiliği. Mesela hatırlarsınız fil vakası var. Fil vakasında Hazreti Peygamber'in dedesi Abdülmuttalip Efendimizin Ebrehe'yi karşılayıp ona benim alacaklarımı ver demesi meselesi var. Orada Ebrehe ya ben Kabe'yi yıkacağım, sen 100 devenin derdinde misin diye çıkıştığında dedi, Kabe'nin Rabbi korur onu diyor.
Onu Allah korur diyor.
Neticede böyle bir inanış var. Böyle bir algı var. Hatta biz şunu da okuduk biliyoruz. Kabe tahrif olunmuş, yani yıkılmış, tahriş olmuş, bazı duvarları çökmüş.
Hı hı.
Yenilenmesi gerekirken kimse elini sürememiş. Yani Kabe'ye bir şey yaparsak Allah üzerimize musibet indirir diye kimse elini sürememiş Kabe'ye. Sonra birkaç kişi çıkıp tadilata başlayınca üzerlerine musibet gelmediğini görünce beraber bir araya gelip tadilatını bitirmişler. Kabe'yi tekrar hüviyetine kavuşturmuşlar. Yani Kabe, Kabe'nin Rabbi, orada bir Rab algısı var. Ancak bu dönemle gelmiş gelmiş, putlaşmış, putperestliğe dönmüş.
Evet.
Nerede arayacaklarını bilememişler belki de.
Kesinlikle öyle. İşte Allah-u Teala da onlara kendi içlerinden bir peygamber göndermiş ve o peygamberle de doğruyu bulmalarını, aslında içerisinde bulundukları o serkeş hayatı hak olan hayata tebdil etmeyi öğretmek istemiş.
Evet. Hocam şunu da sormak istiyorum. Şimdi Kabe'den bahsettik. Birçok sebep var ama aslında Kabe'nin burada olması yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu topraklardan doğmasına sebep olmuş. Hazreti Adem aleyhisselam tarafından inşa edilmiş, işte İbrahim aleyhisselam tarafından tekrar bulunmuş, işte fil vakasından sonra tamir edilmiş vesaire. Bizim halkımızda Müslümanlar olarak Kabe'yi nereye koymamız lazım? Yani sonuçta baktığımız zaman, çok yanlış bir ifade kullanıyorsam lütfen uyarın. Bir taş parçası baktığımız zaman taştan inşa edilmiş, kulun yapmış olduğu bir,
Evet. Hani Hazreti Ömer Efendimizin Hacer-ül Esved'e dediği gibi inneke hacerun la hacer ifadesi.
evet,
Sen taşsın diyor. Ama Resulullah'ı gördüm seni öptüğü için hürmet ediyorum sana.
evet.
Evet.
Tüm bunlardan sonra biz Kabe'yi nereye koyacağız hocam?
Şimdi bir cismani alem var.
Hı hı.
Bir de manevi ruhani alem var. Şimdi bu cismani alem dediğimiz dünya.
Evet.
Dünyanın bir kıblegahı var. Allah-u Teala o kıblegahı Kabe tayin etmiş. Aslında bedenin cismi meylettiği, yöneldiği, yönlendiği yer Kâbetullah. Bugünkü o taş yapı tabiri caizse.
Evet.
Ancak o oraya Allah ve Resulü'nün yüklemiş olduğu kutsiyet, Kabe'nin kutsiyeti, Hazreti Adem Efendimiz'den Hazreti Nuh Aleyhisselam'a, Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a, oradan da Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a uzanan bir kutsiyet ifadesi var. Yani hep oraya bir muhabbet akışı olmuş.
Evet.
Bu Kabe'nin aslında cismani ve bedeni olarak kendisine yönelinmesini gerekli kılıyor. Yalnız tabii bizim Müslümanımızın, bizlerin dikkat etmesi gerektiği şey şu olacak. Elbette ki bedenen, cismen kalbimiz belki Kabe'ye böyle meyletti ama aklen de kalben de aslında kıblegah Allah'tır. Yani bizim buradaki ilticamız Allah'a olacak.
Evet.
Yani biz Kabe'ye Allah'tan olduğu için kıymet veriyoruz, değer veriyoruz. Yani ona o kıymeti yükleyen, ona o değeri yükleyen Cenab-ı Hak olduğu için o bizim için kıymetli. Yani Kâbetullah diyoruz mesela, Allah'ın Kabe'si diyoruz mesela, günümüz ifadesiyle kullanıyoruz bazı şeyleri böyle ifadeler.
Hı hı. Beytullah diyoruz, Allah'ın evi.
Beytullah diyoruz mesela, Allah'ın evi diyoruz. Beytül Haram diyoruz. Şimdi burada Cenab-ı Hakk'ın oradaki kutsiyet ifadesini ortadan kaldırdığımız zaman biraz önce söylediğiniz taş yapı kalıyor ortada.
Evet.
O yüzden bir şeyin değeri, bir şeyin kıymeti eşya olabilir, insan olabilir, başka bir şey olabilir. Kıymeti, değeri ait olduğu yerledir.
Niçin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizim için kıymetli? Resulullah'tır çünkü. Allah'ın Resulüdür. Yani o dönemin insanıydı. Ebu Leheb de o dönemin insanıydı. Ebu Cehil de o dönemin insanıydı. Yani oradaki herhangi başka bir bina da orada bir yapıydı, binaydı. Ama Cenab-ı Allah Kabe'ye bir atıf yapıyor. Kabe'ye bir dikkat, nazar çekiyor ve bu atıf ve dikkat oraya bir kutsiyet yüklüyor.
Evet.
Şiar oluyor tabiri caizse. Hissiyat kazanıyor. O şiarı, o hissiyatı da Allah'tan kazanıyor. Allah'tan kazandığı için de biz aslında Kabe'ye hürmet ederken Allah'a hürmet ediyoruz.
Allah'a hürmet etmiş oluyor.
Yoksa bir taş parçasına elbette ki değil. Buradaki önemli olan o taşın sahibini bulabilmek. İşte Abdülmuttalib'in Ebrehe dediği gibi Kabe'nin Rabbine ulaşabilmek. O yüzden kalp, akıl Allah'a ulaşacak, beden yine Kabe'ye dönecek.
Evet. Hocam şimdi tabii programımızın ilk bölümünde de bahsettik. Biz bir kitabı takip ederek aslında bu dersimizi devam ettiriyoruz. Şimdi biraz önce fil vakasından bahsettiniz. İşte Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak için geldiğinden bahsettiniz. Bu konudan biraz devam edip ondan sonra da işte biraz da Haniflik dinini işlesek oradan devam etmiş olsak hocam. Buyurun.
Şimdi hocam burada asıl dikkat çekilmesi gereken şey, biliyorsunuz işte Ebrehe tabiri caizse Kabe ve Mekke bölgesine biraz haset etmişti. Kendisi bir kalise, o zamanın ifadesiyle, yani bir ibadethane tesis etti, yaptı. İnsanların dikkatini çekmek, meylini almak istedi kendisine. Yani devam oraya yönlensin istedi.
Evet.
Çünkü kendisi de biliyordu Kabe'nin oradaki değerini ve kıymetini, o da görüyordu.
Hı hı.
Bu değeri kendine kaydırmak istedi. Onun tabii derdi maddiydi biraz. Ülkesini kalkındırmak, dikkat çekmek, istifade etmek, yani tabiri caizse pastadan pay almak, yani derdi buydu. Yalnız tabii buradaki kutsiyeti Allah yüklerse vardır. O da bu Kabe'nin ortadan kalkmadan kendisine meyil olunmayacağını, işte hakikati ortadan kaldırmadan haşa yani fuhşiyatı yerleştiremezsiniz. Önce doğruyu ortadan kaldıracaksınız ki yanlış ondan sonra yer bulsun kendine. Yani aslında biz buradan bunu görebiliriz yani. Kabe hakikati vardı ortada. O kalkmadan hakikatin meylettirilmesi gereken ikinci merciye. İşte günümüzde biliyorsunuz işte bir Müslümanlar ve Müslüman hayatı üzerine özellikle ortadan kaldırma, imha hareketleri var.
Evet.
Neden? Çünkü layık olmayan yerleştirilmek isteniyor. Şimdi hak olan varsa o zaman layık olmayan orada kendine yer bulamayacak. Önce onun ortadan kaldırılması lazım. Ebrehe bunu düşünüyor aslında. Hak olanın ortadan kalkması lazım ki kendi layık olmadığı binası kıymet görsün. Derdi bu.
Geliyor, tabii büyük bir ordu hazırlıyor. Fillerden oluşan çok büyük, güçlü bir ordu hazırlıyor. Ve sonuç itibariyle Kabe'ye kadar yaklaşıyor. Abdülmuttalip'le karşılaştığında işte oradaki o asıl onu uyarıcı cümle bu cümle. Yani Kabe'nin Rabbi. Çünkü Ebrehe de aslında bildiğimiz kadarıyla Hristiyan topluluk içerisinden gelen bir insan.
Evet.
Yani o da aslında Rab ifadesine çok uzak bir insan değil. İbadethane yapıyor. İbadethanesini kıymetli kılmaya çalışıyor yani neticede. Aslında orada kendisine bir uyarı vardı. Ama bu uyarıyı dinlemedi. Saldırıya geçti. Saldırıya geçince burada Cenab-ı Hak onunla o büyüklenmesini, o çünkü kibriya sıfatı sadece Cenab-ı Hakk'a ait. Cenab-ı Hak bu sıfata kabul etmiyor, kimseyi koymuyor yanına. La şerike leh bu demek aslında. Onun ortağı yok. Kim ondan başka o büyüklüğe sahip olan yok orada. O yola çıktığı zaman o büyüklenince, kibirlenince Cenab-ı Hak onu tabiri caizse küçük taşlarla, küçük kuşlarla rezil ediyor. Küçük küçük taşlar ve küçük küçük kuşlar gönderiyor.
Kuşlarla.
Küçük küçük taşlar gagalarına sığacak kadar yani. Hani ifadelerde geçiyor ya, mercimekten büyük, nohuttan küçük falan. Yani çok küçük. Bir kuşun ağzında ne kadar durabilecekse bunlar siccil dediği yani ateşten indiği zaman deliğini delip geçen bir taş. Yani burada bir helak etme, burada bir felakete uğratma söz konusu. Tabii burada Müslümanın anlaması gereken şey şu. Haniflik bandında düşünürsek, şimdi orada bir topluluk var. Hazreti Peygamber'in işte akrabaları, dedeleri biliyorsunuz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nesebini Hazreti İsmail Adnan'dan Hazreti İsmail'e kadar ulaştırıp oradan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bağlıyor. Yani bir pak bir soydan geliyor. Tertemiz bir nesepten geliyor.
Evet.
O toplum da bunun biliyor zaten, farkında. Yani neticede Abdülmuttalip o toplumun halkasında olan birisi. Böyle geldiği zaman, baktığı zaman hakikatin görülmesi gerekiyor. Hakikat görülmeyince de bu sefer hakikatin dışına sapılıyor. İnsan cüretleniyor bu sefer. Çünkü kendi hakikat olmayanını hakim kılmak için bu sefer cüretkar olmaya başlıyor. Haddini aşıyor, kibirleniyor. Kibirlenince de haset zaten bunun altyapısını oluşturuyor. Ardından mevcudu tabi olup korumaktansa ortadan kaldırıp kendi dediğini hüküm koymaya ya da hakim kılmaya çalışıyor.
Evet.
Mesele bu. Ya bunu yaşatmaya çalıştı Ebrehe. Allah-u Teala da onu rezil rüsvay etti.
Evet.
Rezil rüsvay etti. Zaten o da bir yara almıştı. Daha sonra belli bir müddet geri geldi. Orada bir yerde o da öldü gitti.
Öldü gitti.
Evet.
Evet. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Bu haftalıkta programımızın sonuna gelmiş olduk.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Vaktimizi doldurduk. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gönlünüze sağlık. Allah razı olsun.
Sizler de sağ olun. Çok sağ olun.
Kıymetli dinleyenler, Erkam Radyo'da Siyer Mektebi programının bu haftalıkta sonuna gelmiş olduk. İlam Akademi öğretim görevlisi Erhan Turan Hocam'la birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından gönlümüze, ruhumuza huzur verecek paylaşımlar sizlere aktarmış olduk. Haftaya yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın efendim.